Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte bir tane mobil oyun yapacağız arkadaşlar. Videoya geçmeden önce lütfen kanala abone olup videoya like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Arkadaşlar bugün e, mobil oyun yapacağız. Nasıl yapacağız anlatacağım. E, mesela öncelikle e, kodsuz bir şekilde yapacağız arkadaşlar. Hiçbir şekilde koda gerek yok. Kod yapmayacağız yani. Direkt burada alanımız var, var edilmiş. Hemen buradan basıyorum arkadaşlar. Bir tane alt zemin seçiyorum. Mesela biz öncelikle bu yeri yapmadan önce arkadaşlar düşünmemiz lazım nasıl bir oyun yapacağız diye. Mesela ben şu an bir tane araba yarışı oyunu yapmayı düşünüyorum. Hemen bir tane e, uygun bir yer belirliyorum arkadaşlar. Mesela bu olur. Mesela güzel. Buradan bakabiliriz sağa sola. Mesela arkadaşlar bu da zemin editörü arkadaşlar. Burada dağ, dağı yapmamıza yardım ediyor. Mesela buna basıyoruz. Buradan parmağımızla bastığımız zaman burada bir dağ oluyor arkadaşlar. Bunu peki daha hızlı da bu fırçamızı güçlendirerek bu da daha hızlı bir şekilde yapabiliriz. Hemen bunu açalım. Pardon. Evet, hemen burada açıyorum. Daha hızlı bir şekilde yapabiliyoruz. Eğer de yanlışlıkla yaptıysak buradan tam tersi şekilde küçülte diyerek küçültebiliyoruz. Çok güzel. Arkadaşlar ben bunu yapmayacağım. Ben bir normal bir araba oyunu yapacağım yarışı. Nasıl yapacağım? Hemen gösteriyorum. Arkadaşlar önce bize gerekli olan malzemeleri şu küçülteyim. Evet. Öncelikle bize gerekli olan malzemeleri hemen burada aşağıda artı butonuna basarak buradan alabiliriz. Buradan alacağız arkadaşlar. Direkt alacağımız şeyleri böyle tıklayarak e, Add Elements diyerek alıyoruz zaten. Ben ihtiyacımız olan malzemeleri aldım buradan ve şimdi e, yarışımız araba oyunumuzu yapacağız. Arabamız da var. Öncelikle arkadaşlar bir tane başlangıç yeri koyuyorum. Burası bizim başlama yerimiz. Ondan sonra hemen yolumuzu alıyoruz arkadaşlar. Yolumuz burada. Döndürelim biraz. Evet. Buradan hemen ne tarafa yönünü de ayarlayabiliyoruz. Hemen tutuyorum. Evet, biraz böyle çekiyorum. Tamam. Yine bu şekilde yapıyorum. Güzel bir pist yapacağız şimdi arkadaşlar. Çünkü arabamızın geçmesi lazım. Hemen biraz yolu ilerletiyorum.
Buraya bir tane viraj koyabiliriz. Şöyle bir şey daha yapabiliriz. Hemen koyuyorum. Tüm yolları göstermek için böyle yapıyorum arkadaşlar. Böyle hepsini bir göstereceğim. Sonra tekrar devam edelim şunu koymaya. Bir tane şundan koyalım. Evet, güzel. Tekrardan şunları koymaya devam ediyorum. Koyayım şunlardan biraz. Evet, koydum. Hop, bir de bundan alıyorum. Dönder, dönder, tamam. Koydum. Şimdi arkadaşlar bir de bunlardan koyalım. Evet. Güzel bir şekilde koyalım hemen. Hiçbir şekilde koda gerek yok arkadaşlar. Buradan malzemelerimizi alıp direkt kendi elimizle koyacağız. Çok da güzel oluyor arkadaşlar. Hem bunu e, başka kişilere de rahatlıkla oynatabileceğiz. Kendimize buradan oyna diyerek deneyebiliriz zaten bölümümüzü. Hemen hızlıca şöyle bir bitiş koyayım. Bir yol koyayım. Tam bitişi de buraya koyuyorum. Bitiş nerede? Evet, bitişi de buraya koyuyorum. Koyduktan sonra aralara puan kazanmamız için arkadaşlar böyle şey koyuyorum. Buradan bunu yükseltebiliriz. Evet, bunu da böyle koyuyoruz. Tamam. Aralara böyle birkaç tane koyalım ki oyunu oynayacağımız zaman puan kazanabilelim buradan geçtiğimiz geçtikçe, geçtikçe. Hemen birkaç tane daha koyalım şöyle. Güzel. Şimdi arkadaşlar arabamızı alıyoruz. Buraya koyuyoruz arabalarımızı. Kaç tane araba koyacağımız hiç önemli değil. Hemen bunların buradan bu kırmızı olsun. Bunların buradan renklerini ayarlıyorum. Evet, dursun bu. Biz arabamızı buradan arkadaşlar seçiyoruz veya bu arabayı bu arabayla oynayacaksak bu arabayla basabiliriz. Şimdi arkadaşlar biz e, yarış bölümümüzü yaptık. Peki bunu deneyeceğiz. Hemen burada oyna diyoruz arkadaşlar. E, arabamız seçili zaten. Oyuna başla diyoruz. Oyuna başladıktan sonra arabamız seçiliydi. Hemen başladık. iki yüz puan aldık. bir iki yüz daha. Buradan geçtikçe güzel puanlar alıyoruz arkadaşlar. bir iki yüz daha puan aldık. Düşme aşağı.
Ve kazandık. Bu şekilde arkadaşlar. Burada araba oyunu da yapabiliriz. Tabi bugün gibi araba yarışları yapabiliriz. Değişik şekillerde arkadaşlar. Değişik şekillerde savaş oyunları da yapabiliriz tabi. Mesela burada arkadaşlar bir sürü şey var. Aklımıza her gelen şeyi ya burada istediğimiz gibi yapabiliriz. Burada hemen helikopterimiz var, uçaklarımız var. Mesela hemen bir alıp gösterelim. Şöyle koyuyorum. Helikopterle oynamak istiyorum diye seçiyorum. Oyna diyorum. Başlıyorum arkadaşlar. Helikopterimiz bu şekilde. Bayağı güzel. Bu şekilde uçuruyoruz. Ve bunun için bir tane pist yapmamız gerekiyor ama düşürdük helikopteri. Tekrardan oluştur diyelim. Bir de uçağımızı da tekrardan deneyelim. Böyle hızlı hızlı bir göstereyim neler var diye. Uçakla da uçuralım uçağımızı. Direkten bitişe geldik. Ama buradan bitirip kazanalım. Kazanamayız. Hadi dön dön dön. Hemen hop bitiriyoruz, kazanıyoruz. Ondan sonra burada arkadaşlar nasıl savaş oyunu yapabiliriz? Buradan direkt alıp koyarak savaş oyunları yapabiliyoruz arkadaşlar. Hemen mesela korkuya geliyorum. Burada kötü karakterler var arkadaşlar. Seçiyoruz. Arkadaşlar ben bunu şu an yüzeysel olarak gösteriyorum. Detaylı bir şekilde göstermiyorum. Hemen ben yüzeysel olarak karakterleri buraya seçiyorum. Gördüğünüz gibi geliyorlar. Burada arkadaşlar diğerleri de zaten bunları seçebiliyoruz. Ama bunları açmamız için önce bir reklam izleme veriyor bize. Hemen buradan kendi karakterimizi seçelim. Mesela ben bu karakterle oynamak istiyorum. Basıyorum arkadaşlar. Hemen buradan savaşçıları, düşmanları yerleştiriyorum. Kendi oynayacağımız karakteri alıyorum arkadaşlar. Seçiyoruz. Tabi buradan karakterimizi arkadaşlar saldırısını, atış menzilini falan güçlendirebiliriz. Güçlendirelim şöyle. Her şeyini böyle bir güçlendirebiliyoruz arkadaşlar. Daha güçlü oluyor bu sefer. Hemen oyuna başla diyelim. Karakterimizi hemen seçelim. Oyunu başlat diyorum. Evet, düşmanlar burada. Gidiyoruz yanlarına. Şu an bize saldırıyorlar. Öldürelim hemen şunları.
Öldü. Bu şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu tür videoların devamını istiyorsanız e, like atmanızı, like atın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.